Hepinize merhabalar, Belgin Maviş ben. Bu hafta içerisinde belki de bu haftanın en önemli konusu hiç kuşkusuz ki Cuma günü başlayacak olan, aslında bugün başladı ama Cuma günü Fed Başkanı Powell'ın konuşmasıyla net bir şekilde başlayacak olan Jackson Hole toplantıları. Merkez Bankası başkanlarının katıldığı bu toplantının neden önemli olduğu sorusuna ise şöyle cevap verebiliriz. Özellikle Fed'in ileriye dönük projeksiyonlarını çok daha net olarak paylaştı. Diğer Merkez Bankası başkanlarının da aynı şekilde görüşlerini paylaştı, atacağı adımları konuştuğu bir platform. Aslında bunun tarihçesine baktığımızda tarım reformu için kurulan ve tarım reformu ile ilgili Amerika'daki gelişmeleri paylaşan bir sempozyum olarak başladı. Ancak daha sonrasında popülerliği arttı ve Fed'in katılımıyla birlikte küresel anlamda bir önemli bir sonraki yılın projeksiyonunu ortaya konulduğu bir merkez bankalarının yol haritası toplantısı da diyebiliriz, buna bu şekilde oluştu. Ve bu toplantı neden önemli geçmişe doğru dönüp baktığımızda Fed'in varlık alımlarını azaltması ya da yeni varlık alımlarına başlayacağını yine bu sempozyum içerisinde dile getirmesi ve bununla birlikte küresel piyasaların yönünü değiştirmesiyle 2014'ü hatırlayalım. Parasal genişlemeden çıkacağının mesajını vermişti ve sonrasında da küresel piyasalarda oldukça çalkantılı, dalgalı bir süreç olmuştu. Ve bununla birlikte yine Draghi o dönemde Avrupa Merkez Bankası Başkanı'ydı. Avrupa Merkez Bankası'nın varlık alım programını başlatacağını açıklamıştı ve sonrasında da gelişmelerle bir sonraki yıl bu adımları gerçekleştirmişti. Bu yüzden piyasalar bu toplantılara son derece önem veriyorlar. Şimdi biz bunu biraz daha farklı bir gözle bakalım. Hemen size notlarımı da paylaşmak istiyorum. Bugün özellikle bir yazı okudum. Özellikle Fed Powell konuşmasından beklenenler. Şimdi genelde tapering, yani tahvil alım, varlık alım programının tamamlanması piyasada fiyatlandı mı? Hayır. Bence fiyatlanmadı. Güvercin bir Fed bekleniyor mu? Evet. Ama Fed başkanlarına baktığımızda ise onlar son derece şahin açıklamalarda bulunuyorlar. Hatta bugün Fed başkanlarından George'un da yine açıklamaları vardı. Fed'in bu yıl içerisinde özellikle tahvil alımını azaltmaya başlayabileceği göstergelerin, ekonomik göstergelerin iyi olduğunu, enflasyonun ise oldukça kuvvetlendiği bir süreç içerisinde tam da varlık alımlarını azaltmanın başlayabileceği için uygun bir zemin olduğunu dile getirdi. Şimdi bu gözle baktığımızda yarınki Fed Başkanı Powell'ın konuşmalarında neleri dile getirmesi gerekiyor? Hassas noktalar neresi? Biz hangi ipuçlarına bakmalıyız? Buna şöyle bir göz atalım. Özellikle beklenen ne? Fed'in devasa varlık alımlarını ne zaman azaltmaya başlayacağı.
Bunu merak ediyoruz. Ne kadar? Aylık 120 milyar dolarlık bir varlık alımı, menkul kıymet alımı gerçekleştiriyor. Bunun yaklaşık olarak bu 120 milyar dolarlık varlık alımının 80 milyar doları hazine varlıklarına dayalı alımlar. Geri kalanı ise 40 milyar dolarlık kısmı ise ipoteğe dayalı ve menkul kıymetler şeklinde. Peki Powell'dan neler bekleniyor? Powell'ın öncelikle aylık 120 milyar dolarlık bu menkul kıymet alımını azaltmasının neden yakın bir faiz artışı anlamına gelmediğini açıklaması lazım. Çünkü ikisi arasında bir mekanik bağ olduğu düşünülüyor. Tahvil alımlarını azaltması yaklaşık olarak aylık 15 milyar dolarlık bir beklenti var. Ve bu 15 milyar doları önümüzdeki yıl Ocak ayında başlasa Ağustos ayında sonlandıracak. Ve sonlandırmasının hemen sonrasında, tabii burada tamamen bir senaryo üzerinden gidelim. Sonlandırması sonrasında da Fed'in 2022 yılı itibariyle faiz adımlarını atabileceğine dair de bir beklenti oluşuyor. Oysa ki Powell konuşmalarında 2023'ü işaret etmiş ve 2023'ün öncesinde faiz adımının oldukça uzağında olduğunu dile getirmişti piyasaların ve ekonominin. Şimdi enflasyonda yükseliş eğilimi geçici diyor. Tedarik zincirinden kaynaklanıyor bu yükselişler diyor. Ve son gelen enflasyon rakamlarına baktığımızda %5'e yakın bir enflasyon rakamını görüyoruz ki bunun alt detaylarında da Fed'in söylemlerini destekler nitelikte bir durum söz konusuydu. O yüzden piyasalar yüksek gelen enflasyona rağmen risk alma iştahında herhangi bir değişikliğe gitmediler. Peki fiyatlandı mı? Piyasalarda bu durum fiyatlandı mı? Hayır. Fed'in güvercin adımlarla yoluna devam edeceğini, Eylül ayı toplantısındaki kararların biraz daha ön planda olabileceğini, hatta Eylül'ü bile belki enflasyon yüksek yine çıkarsa Ekim'e pas edebileceğine dair de bir iyimserlik söz konusu. Peki Z kuşağını da içine alan yatırımcılar boyutunda baktığımızda ise durum nasıl? Onlarsa yeni bir yükseliş hareketini kaçırmaktan, yani yeni bir ralliyi kaçırmaktan korkmaları. İlginç olan da şu, düşüşten korkan yatırımcı değil, yükseliş olursa bunu kaçırabilecek olan yatırımcıların çoğunlukta olması, gelen raporlarında bu yönde olması. Peki bununla birlikte bu bağlantıyı nasıl reddedecek? Yani ben varlık alımını azaltırım, azalttıktan sonra da faiz arttırımına hemen gitmeyeceğim söylemi bıçak, ince bir, nasıl diyelim, keskin bir bıçak şeklinde ve piyasalar buradaki ağzından çıkacak her kelimeyi son derece dikkatle didikleyecek. Bunu biliyoruz.
Ve bununla birlikte tahvil alımlarının azaltılması sonrasında ise faiz oranlarını yükseltmek için aceleci olmayacağız derken bunu hangi gerekçeler, yani tamam enflasyondaki yükseliş eğilimi devam edecek de hangi gerekçelere dayandıracak? Çünkü benim kişisel görüşüm şudur ki Fed'in asıl korkusu enflasyondaki yükseliş ve bu yükselişin devam etmesi değil. Şu ana kadar gelen bilançolara baktığımızda Amerika'da şirketlerin karlılıklarının son derece iyi olduğunu biliyoruz. Ancak bu şirket karlılıklarının da bu fazla paranın, bol paranın sayesinde olduğunu da biliyoruz. Sadece konu varlık alımlarının azaltılması ya da arttırılması ya da yeni bir program açıklanması değil. İstihdam tarafındaki bozulmanın Fed'i korkutuyor olması. Çünkü burada karlılıkları eğer 3. çeyrekte de devam ettireceklerse tam bu ara noktada Fed'in varlık alımlarını azaltması yeni bir işten çıkarılma ihtimalini kuvvetlendiriyor. Öte yandan özellikle Delta varyantıyla ilgili olarak da sonbahar ve kış aylarında yeni bir dalga hareketinin gelebileceği, aşı karşıtlarının da çoğalması ve aşılanmaya karşı tutumlarını devam ettirmeleri durumunda bu varyantın farklı ırklar içerisinde de hızlanabileceğine dair korkular da var. İşte tam bu Jackson Hole toplantısı belirsizliği piyasalarda fiyatlanacakken BioNTech'le ilgili Amerika'dan tam onay alması sonrasında piyasalar yeni bir iyimserliğe sarılmış oldu. Bununla birlikte şirketler de bazı tedbirler aldılar. Özellikle evdeki çalışmadan ofise dönüşü ertelerken bazıları 2022 yılına ertelerken bu durumu, bazıları ise özellikle bu süreç içerisinde Fed'den gelecek adımlara göre stratejiyi belirleyecekler. Dolayısıyla sermaye piyasalarını sırtını dönmek istemeyen bir Fed var, kontrollü bir şekilde tahvil tarafını yöneten bir Fed var ve burada bunlara karşı tepkisini sadece 93.57'lere kadar çıkarak gösteren bir dolar endeksi var. Görünmeyen el Fed burada ve repo, ters repo işlemleriyle piyasadaki fazla parayı alarak şu anda piyasayı dengeliyor. Ama eğer Jackson Hole'da böyle bir sinyal verecek olursa bu durumda piyasalarda dengelerin bozulması, korkuların gelmesi, 50. kez rekor kıran S&P ve Dow Jones ve Nasdaq endekslerinde o korkulan satışların gelebilme ihtimali var. Şimdi bir yandan Delta varyantı, bir yandan bu gelişmeler. Fed'in asıl korkusu istihdam, istihdam tarafındaki bozulma. Bazıları da, bazı Fed başkanları da özellikle bugüne kadarki tahvil alımlarının ekonomik aktivitede istenilen yükselişi sağlayamadığını, dolayısıyla bunun çok da etkili olmadığını da savunuyor. Yani kısacası Fed'in kafası karışık ve kısacası Fed Başkanı Powell tahvil alımını azaltmaya başlayacağız dese bile özellikle faiz adımlarını atmakta aceleci olmayacağız. 2023 söylemimizin arkasındayız diyecek mi? İşte biz açıkçası Jackson Hole toplantısında buna bakacağız. Son olarak şöyle baktığımızda piyasalarda ister gelişmiş olsun ister gelişmekte olan piyasalarda bir yükselme arzusu, iyimserlik devam ediyor. Borsa İstanbul'da bu şey içerisinde veri akışı açısından sakin bir gün içerisindeyiz. Haftanın dördüncü işlem günü itibariyle yeniden 1460 seviyesinde bir BIST 100 var ve 1460-65 bandındaki bir kapanış endeksin yeniden 1475-1485 bandına doğru hareket edebilme arzusunu kuvvetlendirecektir. Öte yandan Türkiye'nin risk primi 5 yıllık CDS'lerinin ise gerilemesi doların bu sabah itibariyle dolar TL'de 8.40'ın altına geri çekilmeyi beraberinde getirdiği gibi an itibariyle de 8.36 seviyesinde satıcılı bir dolar kuru görüyoruz bu anlamda. Ve bununla birlikte bir hatırlatma daha yapalım. Bazı şeylerde görüyorum bu konu yanlış anlaşılıyor. IMF'nin Türkiye'ye tanımış olduğu 6.3 milyar dolarlık SDR. Türkiye IMF'den bir borç istemiş ve bu parada bir borç karşılığı, anlaşma karşılığında gelmemiştir. Özel çekme hakkı IMF'nin belli kotalara göre ülkelere tanımladığı, ödemelerini yapmadaki kolaylık sağlayabilecek özellikle uluslararası ödemelerin aksamaması ve burada bir kaosun oluşmaması için birçok ülkeye bunu tanımlamıştır. Bunun içerisinde Amerika'da dahil olmak üzere. Dolayısıyla bunlar merkez bankalarının rezervine gelir ki bugün o rezervlerimize girmiş durumda ve ödemeler olduğunda veya ödemelerde herhangi bir risk durumu söz konusu olduğunda uluslararası ödemelerde buradan kullanımlar, ödemeler gerçekleştirilir. Kullanmayabilirsiniz de rezervlerinizde bu miktar kalıcı olarak duracaktır. Siz bunu tekrardan iade edene kadar, ekonomideki aktivite düzelene kadar. Çünkü bu sadece Türkiye'nin problemi değil, aynı zamanda da uluslararası bir ekonomik kriz, bir pandemi ortamı söz konusu. Böylelikle Türkiye'nin şu an itibariyle brüt rezervleri kabaca 108 milyar dolar seviyesine çıkmış oldu ve dolayısıyla da bununla birlikte içeride baktığımızda dolar TL tarafında da bir güçlenme görüyoruz. Dolayısıyla bir kez daha hatırlatalım. SDR özel çekme hakkıdır. IMF tarafından ülkelere tanımlanır. Ülkelerin bu konuda talepleri yoktur ama belli çerçeve anlaşması dahilinde bu rezervler içerisinde durur ve gerekli olduğu hallerde ödemeler için kullanılır ya da hiç kullanılmaz. Dolayısıyla bu IMF Standby anlaşması çerçevesinde değildir. Bunun da altını çizmiş olalım.
Yine başka bir videoda yeniden birlikte olmak dileğiyle. Şansınız açık, kazancınız bol olsun efendim. Sağlıcakla.